Sevgili akrep burçları, hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Bir salıdan bir salıya yorumlarınıza başlamak istiyorum. Şimdi Enbiya suresi 10. ayette der ki, yemin olsun ki size bir kitap indirdik ki bütün öğüt ve şerefimiz onda. Hala akıllanmayacak mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Lekat enzelna ileyküm kitaban fihi zikrum efela takilun. Arkadaşlar, bir takım insanların yaptıklarını bütün Akrep Burcu dostlarıma diyorum, içselleştirmişsin, içine atmışsın. O da türlü sorunlara yol açmış. Bakınız, haşa Allah'ın emirlerini bile çiğniyorlar. Her dakika günah işliyorlar. Öyle bir güruh var. Dünyanın her yerinde var. İnsanın öyle bir kötü tarafı da var. Bir kötülük görmüşsün ama kendine özel hissetme. Senin bir fedakarlık etmişsin, iyilik etmişsin ama nankörlük görmüşsün. Ne yapalım? Bazen oluyor. Dediğim gibi insanlar kendilerine de ihanet ediyorlar. Yaratıcının kitaplarına da ihanet ediyor. Allah kötüye çattırmasın diyelim sevgili arkadaşlar. Benliğini korumayı başaracaksın. Sezgilerin çok kuvvetli olacak. Şimdi <coughs> arkadaşlar, rüya anlamında olsun, bilinçaltı kodlaması anlamında olsun güzel şeyler göreceksin. Güzel rüyalar göreceksin. Güzel bir geleceği programlayacaksın. Bilinçle bilinçaltını buluşturacaksın sevgili dostum. Bu ne alanlarda olacak? Para alanlarında. Bilinç ve bilinçaltını yönetiyorsun. Güzel rüyalardan sonra para akışı olacak. Lütfen videonun altına da açıklama yapın. Para beklentisi olanlar. Ne anlamda olacak? Borç varsa, sigorta, prim gibi bir durum varsa, bütün akrep burçları vergi gibi bir durum varsa aniden bir yerden para gelecek. Bunları da ödemeyi başaracaksınız. Bilinçaltı dedim, gizli bir düşmanla yüzleşeceksin. Ona gerekeni söyleyeceksin. Büyük bir rahatlaman var. Yani 3 tane olay var bir üçgen çizdiğimde. Sigorta, prim, vergi gibi bir şey ödenecek. Parayı çözeceksin. Artı zihnini toplayıp bir düşmanınla yüzleşeceksin. Aslında bu senin düşmanın değil ama nasıl diyeyim, dostken düşman olmuşsunuz. Çıkar ilişkisi diyebiliriz. Ama nankörlükle karşılaşmışsın. Belki sağlık durumun bile bozulmuş. Olsun. Onunla yüzleştikten sonra bir aydınlık yol çıkacak önüne.
Bir dosta kulak vereceksin, üzüntüyü keseceksin, ilerleyeceksin, gideceksin aziz dostum. Şimdi gerçeği kabul ettiğin, ruhsallığı ilerlettiğin bir dönemdesin sevgili arkadaşım. Bunu söyleyebilirim. Ama sanki böyle 5 gündür falan bir şeyleri çok düşünüyorsun. Şu ödemeyi yapabilir miyim? Yapacaksın. Ya da şu kişiyle işte bir soğuk ilişkim var, düzelecek mi? Düzelecek. Hiç canını sıkma. Çünkü artık güneş seni sonsuza kadar adeta destekliyor arkadaşım. Tabii bu bir espri. Hani sonsuza kadar dediğim, öyle güzel işler başaracaksın ki yani birkaç yılını depolayacaksın, mutlulukla depolayacaksın. Birkaç ayı da mutlulukla depolayacaksın. Güneşin durumu çok iyi destekliyor seni. Yani 7. evinden Güneş Boğa burcundan senin iç dünyana huzur verirken evlilik, ilişkiler gibi konuları da şifalandırıyor. İki kişi, partnerin ve sen ya da kocan, karın, her kimse zorluklara birlikte göğüs geriyorsunuz. Yoksulluğa odaklanma, iyiliğe odaklandığında çözüm var. Şimdi sallantıda ilişkisi olan tüm akrep burçları kuvvet bulacak, birlikte hareket etmenin hazzını yaşayacaksınız. Sadece inanmak, tek ihtiyacınız ikinizin de inanması. Çok kuvvet bulduğunuz, kendinizden fedakarlık ettiğiniz, şüphelerden arındığınız, büyü negatif gibi bir şeyi çözdüğünüz bir hafta. Bunu yapın lütfen. Dayanak olarak eşiniz, partneriniz. Yok kalbim boş diyorsan, bilinçaltınla bilincin hareket edecek. Hiç kimse yalnız değildir arkadaşlar. Yüce Allah vardır yanımızda. Hiç kimse yalnız hissetmesin. Bak Allah'ın gücüne gider yanımızda. Bilinçaltımızda, yanımızda. Yani onu ben en iyi ben bilirim. Onu en iyi ben bilirim. Rabbim her zaman yanımdaydı. Onu küçücük çocukken bile ben bilirim. O hep yanımdaydı. Şükürler olsun. Buna inanın, inanın. Yalnızlıktan ölse ben ölürdüm arkadaşlar. Yalnızlıktan delirseydim ben delirirdim. Ama hep Rabbimin yanında olduğunu hatırladım. Kimseye de ihtiyacım yok. Rabbim var, o bana yeter.
Evet arkadaşlar, ters düştüğünüz bir konuyla ilgili iyilikler göreceksiniz. Bakın, ben empati yapın diye yani size bunları anlattım. Yoksa etik olmaz arkadaşlar. Bir astroloğun ya da bir yorumcunun, medyumun her neyse çıkıp işte ben de yalnızlık yaşadım, ben de şunu yaptım demesi ben doğru bulmuyorum. Hani bunu biraz profesyonel insan yapmaz diyorum ama empati yapmanız gerekir diye söyledim. Çünkü bu hafta bir şey daha yapacaksınız. Akrepler, empati yapacaksınız her konuda. Ya, param yok dediğinde işte parasızlıktan varlık durumuna atlamış kişileri düşüneceksin. İşte ya da ne bileyim ben karşımdaki insan bencillik yapıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor dediğinde bir empati yaptığında kendine çeki düzen vereceksin, ilişkin düzelecek. Empati yapmak her zaman şeydir yani, nasıl diyeyim, artı değer kazandırır, level atlatır size. Yani bir üst skalaya taşır sizi. Neden? Yani karşındaki insanı da bir düşünürsün. Ya dersin ya ben çok mu sorguluyorum, çok mu baskı yapıyorum, çok mu bıdı bıdı yapıyorum? Geri çekilirsin. Ha, yanlış gider. Böyle bir haftadasınız. Özellikle ikili ilişkilerde empati sizin ilişkinizi kurtaracak. Ben ikili ilişkilerle girdim, ikili ilişkilerle çıktım ama dediğim gibi Güneş Boğa burcunda sizin evlilik evinizi, birliktelik evinizi tetikliyor, evliliği düzeltiyor, yurt dışı işlerini düzeltiyor. Aynı zamanda 10. evle 2. ev arasındaki konularda sizin maddi olaraktan ani çıkış yapacağınızı ya da ani gelen bir paranın küçük bile olsa bereketleneceğini gösteriyor. Bence yaşam kodlarınız çok olumlu bu hafta. Bir böyle mide rahatsızlığı, sırt ağrısı, omurga ağrısı çekebilirsin. Kalk, düzel. 2 gün bile spor yapsan iyileşecek. Fizik beden düzelecek, ruhen düzeleceksin. Küçücük bir parayı bereketlendireceksin. Bence bu haftanın yıldızı sen gibisin Akrep Burcu. <laughs> Benim de Ay Burcu Akrep. Kim bilir nereden para gelecek acaba arkadaşlar? Ya da kim bana yardım edecek acaba? Hadi bakalım. Ay Burcu Akrepler, yükselen akrepler de dinlesin. Soğukluklar gidiyor. Her konuda soğukluk. Maddi konuda bir para akışı ısıtacak yürekleri, sevgi akışı zihinleri, kalbi yumuşatacak. Bence güzel bir durum. Yalnızlıktan muzdarip olanlar süpersiniz. Önce Rabbim yanınızda, sonra da bilinçaltınız bilincinizi kodlarken yüreğinizin bir anda sevinçle dolduğunu göreceksiniz. Ruh, beden, zihin üçgeni seni destekliyor. Şimdi zikrinizi vermek istiyorum. Evet. La ilahe illallah 101 tane. La ilahe illallah sizin dönüşüm zikriniz olacak. Sonuçları da bana yazarsanız sevinirim videonun altına. Hoşça kalın, dostça kalın. Lütfen beğeni yapmayı, yorum kısmına emoji bırakmayı unutmayın akrep burçları, akrep taşlarım. Ay burcum akrep ya, o yüzden akrep taşım diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.